Herkese merhabalar. Wrestling Turkey YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda konumuz en tepedeyken bırakan adam John Cena. John Cena bildiğiniz gibi iki bin iki yılında Kurt Angle'ın herkese açık meydan okuması vasıtasıyla ilk görünümünü gerçekleştirmiş ve performansıyla büyük ilgi toplamıştı. Hatta daha sonra zamanın sevilenlerinden Undertaker arka alanda kendisini tebrik etmişti. Bunun aracılığıyla yükselişe geçen Cena, W W E'nin Ruthless Aggression Era ve P G Era dediğimiz zamanlarında şirketi sırtlayan top yıldızların başını çekiyordu. Bugüne kadar yirmi beş kemer toplayan Cena, bunların yüzde doksan beşlik kısmını Ruthless Aggression ile P G Era zamanında topladı. Bunların ardından iki bin on dörtte başlayan Reality Era ile beraber kendisinin düşüşü de başlamıştı. Hala feudlar kazanıp galibiyetler almaya devam etmesine rağmen dediğimiz iki çağdaki kadar güçlü bir isim olamadı. Özellikle Brock Lesnar'ın kendisini elden geçirmesiyle birlikte en büyük düşüşlerden birisini yaşadı. Ve bunun ardından kendisini Mid-Carder rolünde görmeye başladık. Fakat siz Mid-Carder dediğime bakmayın. Cena, United States Championship kemerini bile ana kemer seviyesine çıkarmıştı yine de. Fakat onu da kaybetmesinin ardından resmen arka plana alındı. Normal rekabetlerde bulundu ve yine de bu rekabetlerde üstünlük sağlamayı başardı, lakin asla eskisi gibi olamadı. iki bin on altının gelişiyle birlikte New Era dediğimiz çağ başladı ve bu dönemde olması gerektiği gibi yeni isimlerin yükselişlerini gördük. SummerSlam'de A J Styles tarafından üst üste altıncı yenilgisine uğratılan Cena resmen bandını bırakıp gitmiş ve birçok kişi bunun emeklilik zamanı geldiğine inanmıştı. Keşke olsaydı da iki bin on sekizdeki kadar hüsran yaşamasaydı. Brand ayrımından sonra SmackDown Live'a atılan Cena on altıncı kemerinin peşinden gitti fakat bunu bir türlü alamadı. Ta ki Royal Rumble iki bin on yediye kadar. A J Styles ile muhteşem bir maçın ardından onu yenip hem intikamını hem de on altıncı kemerini alıp Ric Flair'ın rekoruna ortak olmuştu. Fakat bu kemer ona sadece formalite icabından verildi. on dört gün kadar kemeri elinde tutup kaybetti ve çöküşü daha da hızlandı. WrestleMania'da gereksiz bir mixed match ile ismi iyice sarsıldı.
Daha sonra gelip Rusev'i bir kez daha kürekledi ve ardından Raw'a geçti. Burada ise New Era'nın Cena'sı olarak anılan Roman Reigns'e bir güzelce yenildi, hem de çok basit bir şekilde. Daha sonra Survivor Series'te Team SmackDown Live'da yer edindi lakin Kurt Angle onu çok basit bir şekilde elemeyi başardı. iki bin on sekize geldiğimizde John Cena WrestleMania'da bulunmak için kendisine açılan her kapıdan geçti fakat hepsinden eli boş döndü. Royal Rumble, Elimination Chamber, Fastlane ve en sonunda John Cena tarihinin en karanlık günü WrestleMania otuz dört. Undertaker geri dönüp onu sadece iki dakika kırk beş saniye gibi bir sürede yendi. Daha sonra Greatest Royal Rumble'da Triple H'i yendi ve o günden beri tatile çıktı ve W W E'den elini çekti. iki bin on dörtte Reality Era'nın başlamasıyla başlayan Cena'nın zayıflayışı New Era'nın gelişiyle daha da temellendi. A J Styles, Shinsuke Nakamura, Roman Reigns, Kevin Owens, Seth Rollins gibi isimlere karşı aldığı mağlubiyetler, Brock Lesnar, Undertaker, Alberto Del Rio gibi isimlere karşı aldığı yenilgiler Super Cena'nın bu çöküşünü hızlandırdı. Dave Meltzer ise tüm bunları Cena'nın eskisi gibi güreşmek istememesine bağlıyor. Ne kadar ciddiye almak gerek size kalmış. Kıssadan hisse yeni era zaten çoğu eski güreşçinin zayıflayacağını, passing torch yani yerlerine yenilerini bırakacağını ve belki de yakın zamanda emekliliklerini göreceğimizi gösteriyor. Orijinal kürek ise bu yerini Roman Reigns ve Braun Strowman'a bırakacak gibi duruyor ki mini bir Passing Torch No Mercy iki bin on yedide yaşanmıştı. John Cena, Chris Jericho, Kane, Triple H gibi gençleri yükseltecek bir isim mi tartışılır ama durum bu yönde. on bir yıl kadar şirketi taşıdıktan sonra yavaş yavaş part-timer'lığa kaydı ve bazen gömse de gençleri de yükseltmeye başladı. John Cena'nın yapamadığı tek şey Grand Slam ve belki de formalite icabı onu da alır ama artık John Cena için daha ilerisi yok maalesef. İyi bir süperstar, iyi bir güreşçi, iyi bir insan. Zamanında ne kadar nefret edilse de W W E'nin en büyük isimlerinden birisidir kendisi. Kimse bu gerçeği reddedemez.
Değerli Wrestling Turkey YouTube takipçileri, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilir, kanalımızı beğendiyseniz abone olabilir ve aynı zamanda görüşlerinizi yorumlardan belirtebilirsiniz. Wrestling Turkey'in Telegram kanalına veya Facebook grubuna dahil olmak istiyorsanız yorumlar kısmındaki linklere gidebilirsiniz. Ben seslendirmeniniz Özgür Bayraşa. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.